Elinizde olan maskelerin şimdi yine aynı şekilde kuşun solundan sağ tarafına doğru. Ya zaten kendi otomatikman oluyor. Sol tarafa doğru bastırmadan o kendi indiriyor zaten. Şimdi orta parmağımı dikkat edin. Şu an kursak doluyor bakın. Kursak şişiyor. Çok hareketliler. Kursak şişiyor. Şişiyor, şişiyor. Tabi istiyor. Yetmiyor. Daha fazlasını istiyor. Evet. Buna da yaklaşık 3 cc bastık. Yani çok fazla basarsanız şöyle kursağı göstereyim.